Evet kıymetli öğrencilerim merhaba. Bu videoda yine Uşşak Saz Semaisi, Neyzen Salih Dede'nin Uşşak Saz Semaisi'nin dördüncü hanesini, son hanesinin çarpmasını ve süslemesini inşallah yapmaya çalışacağız. Evet. La, fa, fa, mi, mi, re, re, la, fa, fa, mi, mi, re, do, mi, re. Çarpmalara dikkat edelim. Do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Hep böyle glis, glissando, yani sesleri bağlaya bağlaya. Sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. La, sol, fa, fa, mi, mi, la, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Fa, mi, re, do, si, la. Burada üçlemeler var. Fa, mi, re, do, si, la, sol, mi, re, si, do, la, si, sol, la, sol, mi, re, do, do, si, si, do, si, la, la. Videoda böyle gözüküyor ama e, yanlış hatırlamıyorsam hocalarımdan gördüğüm, çünkü o, o akamete uğratıyor yani e, melodiyi. Sevki tabi değil yani. Sevki tabisine uygun değil. Notada belki bir şey var, bilmiyorum. Sol, mi, re, si, do, la, si, sol, la. Evet, Uşşak Saz Semaisi'nin dört hane geçmiş olduk efendim. Dört hane bir teslim. Bu eser pilot eserdir. Bu eser üzerinde mümkün olduğunca bunları tatbik etmek lazım. E, tabii e, bu neye başlayan, yani bu videoya başlayan öğrenciler diğer videolarımda olan neyi tonlama, dudak pozisyonlarını konuşmuştuk. Yani tiz seste biraz daha dudağımızı rahat bırakıyoruz. Peslere indikçe biraz daha dudak kaslarımızı sıkıyoruz. Efendime söyleyeyim ve diyaframı çok çalışsınlar. Çünkü bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani doğru nefes almazsanız, dudak kaslarınızı doğru kullanmazsanız, çarpmaları ve süslemeleri yapmazsanız ortaya bir şey çıkmaz. Bunların hep birleştirdikten sonra ortaya bir bir eser çıkıyor işte efendim.
Ee, diğer derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.